Rüyada beyaz at görmek her zaman hayırlı olarak yorumlanır. At, murada ermeye, arzu edilenlere kavuşmaya, beklenen vuslata, yeni bir evlada, makam veya rütbeye, itibarın artmasına, kısmetin açılmasına, zenginliğe işaret eder. Karlı bir işe sahip olunacağına, mutlu ve huzurlu günlerin geleceğine, başarı, terfi, ödüllendirilmeye, sevinçli habere, bir mücadeleden galip çıkmaya dalalet eder. Rüyada beyaz tay görmek. Rüyada görülen at yavru ise kazancın ve fırsatların kat kat büyük olacağına, çok önemli fırsatlarla karşılaşılacağına, rüya sahibinin uzun yıllar zorluk, darlık, sıkıntı yüzü görmeyeceğine yorulur. Şansının açılacağının, başarılı, güçlü ve saygın bir kimse olacağının işaretidir. Rüyada ata binmek. Şan, şeref, itibarın artmasına, yüksek mevkide bir işe, yeni bir eve, düşmanlarına karşı gücünden emin olmaya işaret eder. Bekarsa soylu veya zengin bir hanım ile evlenmeye yorulur. Devletten gelen bir güce veya dini itikadın kuvvetlenmesine dalalet eder. Rüyada at sevmek. Arzu edilen, çok istenilen, dualar edilen bir dileğin gerçekleşeceğine işarettir. Güzel yeleli bir atı sevmek manevi zenginliğe erişileceğine, iç huzuruna, kalp temizliğine, kişinin kendisini tanımak için maneviyata yönelişine yorulur. Rüyada attan düştüğünü görmek. Olumsuz yorumlanan rüyalardandır. Maddi kayba, işlerin sıkıntıya girmesine, aile içinde anlaşmazlıklara ve maddi konularda huzursuzluklar yaşanmasına dalalet eder. Çok uğraşılan bir işin olumsuz sonuçlanmasına, sağlık sorunlarına, mahkemede dava varsa kaybedilmesine, itibarın zedeleneceği bir durum yaşamaya veya karamsar bir ruh haline işaret eder.